Duruyor ama.
BBL Queens. BBL kadın takımı videosuna da bakalım.
Oy iyiymiş ha.
Biz bu Gizem'le maç atmamış mıydık sanki Nuri? Kızlar takımı diye.
Attık abi evet.
Aa, iyi oynuyorlar harbiden. Doğru, espor takımı zaten burası da. Güzel.
Hayırlı olsun.
Çok güzel olmuş.
Güzel harbiden. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Sarıyor ya. Espor heyecanı da sarıyor. Bizim şimdi yarın da espor maçı var kafalarla. İnşallah inşallah yenilmeyiz.
Hadi bakalım.
O çok offline izlemeye gideceğiz. Bugün bir de PCR testi yapmaya geldiler. Offline etkinlik olacak ya.
Ha, geçmiş olsun.
Alana gideceğim. Formamızı da giyeceğiz. İnşallah da yenersek. Güzel. Biz makarayı yapan taraf forma giyeceğiz.
Aa, forma giyecek misiniz harbiden?
İnşallah makarayı yapan taraf oluruz kanka. Yoksa story atarım story.
Story at, story at Çağrı. Hı.
VS gelsinler diyor Rita. Rita da e-sporcu ha.
Rita da iyi oynuyor aynen.
Rita da e-sporcu. O da az maç. Rita sen bu aralar müsaitsen bizim Feritlerle maçımız olacak ya. Takım kaptanı lazım bize. Gelsene bizim takım kaptanımız ol.
<laughs>
Feritlerle 5v5 ama Feritlerin takım biliyorsunuz yani. Çok şeyler. Tryhardlar. Ama çözeriz diye düşünüyorum biz. Bizim takımdaki ayrı bir olay var yani bizim takımda.
Hiç şansımız yok değil mi kanka?
Ya niye şansımız olmasın oğlum? Ben Ferit'i ne şartlar altında Ferit'i vurdum kaç kere gösterdim size ya.
Ne bileyim.
Tabii.
E bak şurada bakın Çağrı Ferit'i vuruyor.
Biliyor.
Çağrı parkura kafa attı. Survivor 2021. Bebele Valorant'ta Ferit'e kışkırtma çekiyor. Jump cut edit. Dünyanın en iyi support'u. Hype Valorant montaj izliyor. Onurcan bunlar böyle yalan yanlış atıyorsunuz. Bak burada böyle bir şey yok. Ben o takımı taşıyan adamdım ben.